Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir videoda sizlerle beraberim bugün sizlerle birlikte arkadaşlar YouTube hakkında bilinmeyen 5 bilgiyi size anlatacağım. Birincisi YouTube 3 Amerikalı tarafından kurulmuştur. İkincisi YouTube'da YouTube'da ıı, en fazla aboneye sahip kanal PewDiePie'dir. Üçüncüsü YouTube'da en fazla izlenen video Hoppa Gangnam Style şarkısıdır. Dördüncüsü YouTube ee, YouTube şu 2005 tarihinde Şubat ayında kurulmuştur. Beşincisi YouTube Google'dan sonra en fazla tıklama rekorunu kuran, kuran web sitesidir. Her neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like unutmayın. Sağlıklı günler dileğiyle hoşçakalın ve... 拜拜。Bye bye.